Günaydın.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Ee, bugün biraz geç başlattım çünkü e, yetişmek için. Neyse bugün telefondan vlog çekiyoruz. Çünkü bilin bakalım kimin vlog kamerası yok benim. Ee, bir de cebir sınavım var. Arda bizi sattı ve cama gitti. Biz de şimdi Kaan'la hem kahvaltı yapacağız hem de kütüphaneye gireceğiz. Ee, ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir gün.
<laughs> Bir şey demeye her bıraktı, sen ne düşünüyorsun diye sormam.
Çok kötü bir gün.
Neden?
Uykuluyum. Bir de sınıfım yok. Yani öylesine geldim.
Kaan'ın sınavı yok. Ee, ama benim için geldi. Değil mi?
Evet.
<laughs> Benim sınavım var ama sınavdan sonra Kaan'ın yanına da geleceğim. O yüzden problem kalmıyor.
Evet.
Evet. Evet.
Evet evet, çaresizlik.
Öyle işte, hava güzel. Şimdi saçlarımı sarıp uyumuştum ha. İyi olmuş bayağı. Değil mi?
Evet.
Bir hacimli duruyorlar.
Evet.
Bak böyle yaparsa benim anksiyetem tutar. <laughs> Şimdi kahvaltı yapacağız. Kaan ne almıştın sen bize?
İki tane zurna poğaça.
İki tane <laughs> zurna poğaça almış. Ben de kahve var. Kahve yaptın mı?
Hayır.
Tamam, kahve de benden içersin.
Allah razı olsun.
<laughs> Böyle yapacağız artık o zaman. Of, keşke tripodum olsa ya. Böyle kolum ağrıyor.
İki dakika tuttuk onu artık biraz.
Hadi bir fit check yapalım. Koyup. Şuraya koyup. Nereye koyabiliriz?
Kesmek çanta.
Ben böyle bir pantolon giydim. Ve bu hırkayı aldım. Sen göster. Açık renk pantolon giymiş falan arkadaşlar.
Evet. Utandım. Hadi gidelim.
Ve böyle hırka aldım. Neyse ben biz şimdi yürüyelim kütüphaneye doğru. Ben size çekerim. Yine aynısını yapabilir miyiz? Eski vlogu izleyenler bilir. Nasıl o? Heh. <laughs> Neyse biz yürüyoruz şimdi. Sonbahar renkleri şaka olmalı. Şakana bakın. <laughs>
I'm just a girl. I'm just a girl in the world.
Kaan Karahan'a bu kahvaltı için teşekkür ediyoruz. <laughs> Şöyle etraf falan da göster. Öyle sadece kesme. Çok yapay oluyor. Daha demin Kaan'a video çekmek için video ver, telefonu verdim. Senden ka- kameraman olmaz.
Oynar, oynar mısın oğlum benim? He, sol ayak mısın sen? Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın? Savaşır mısın?
So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine, nothing.
Evet arkadaşlar, Burcu Cengiz için ayrılan süreye sonuna geldik. Çünkü sınava gidiyorum. C bir sınavı. Bu paşa da burada takılsın.
Çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
<laughs> Göreceğim ben seni cuma günü. Ben evimde yatarken, evimde yatarken paşa programlamaya girecek.
Allah başka, başka dert vermesin. Evet.
Gidiyorum ya. Ne kötü olursa.
Testo geri dönelim.
Tam döneceğiz zaten.
Ama altıma sıçtım. Testo nasıl yapacağım?
Bir insan geçen sene olur ya.
Hı? Hı?
Hı?
Hı?
Hı?
<laughs>
Neyse.
Of, ne yapacağım?
Yarım saattir yapamayacağım yapamayacağım diye ağlıyor. Birazdan gidecek seksen doksan alacak gelecek.
<laughs> Teyze Taylan ne yapacağım? Yapacaksın de. Yapacaksın testi.
Ne yapacaksın?
Yapacaksın de yapacaksın.
Ne, ne yapacağım? Yapacağım.
<laughs> Ne yapacağım?
Ben de yapacağım. <laughs>
<laughs> Error verdi çocuğum. Çocuğum error verdi. Neyse birden sonra ağlayışlarımı, haykırışlarımı size paylaşırım.
Arkadaşlar doksan oldu.
<laughs> Neyse gitme vakti guys. <laughs>
Arkadaşlar İşkur'a İsa nerede? İşkur çalışanı.
İşkur mu?
İsa İşkur diyor.
E Arda, ne düşünüyorsun sınav hakkında?
Zordu ya, ben sıçtım büyük ihtimalle, yapamadım. Yaptım, sonu gelmiyor.
Ya çok iyi yapan sonu gelmiyor.
İşlemlerin sonu asla gelmedi ya.
<laughs> Sonu gelmiyor. Ben bir masayı öyle bir sildim ki böyle bastıra bastıra.
Bende de çıkartamadım bu arada. İşlem hatası yaptığımı düşünüyorum.
Ben de.
Ama yani hoca yetmiş dakika yetmedi. Keşke bir yüz beş falan verseydi.
<laughs> Aynen bu arada.
<laughs> Anca yapardım ben.
O kadar yetmedi ki yani. iki üç tanesi geri dönebildim.
Gerçekten beşinci sorudayım. Baktım zaten yirmi dakikamız kalmış. on iki soru. Öyle korkudan ölecektim artık.
<laughs> Evet bu arada. Bakalım kaç alacağız?
Beşli. yüz seksen yaptım. Sen ne yaptın?
Ben de yüz seksen yaptım.
Evet.
Kanka orada da ikisinin de determinantı aynı geliyordu.
altı çarpı üç bilmem ne geliyordu.
O, o benim çok dedim, determinant yazıyorsun ya.
Hı hı.
Üçlü üçlü kalıyor Serruslar.
Hı hı.
O iki Serrus da aynı geliyor.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
İşte doksan doksan geliyordu yani.
Kanka ben eşek gibi çözdüm biliyor musun?
Nasıl çözdün?
<laughs> Hepsini açarak yani. Hiç böyle şey yapmadım. Özellik falan kullanmadım yani.
Hey.
Sen hepsini çözdün mü lan?
Çözdüm hepsini çözdüm.
Benim sonu gelmedi hiçbirinin ya.
Hepsinin sonunu getirdim. İlk çözümlerde hiçbirini çözemedim.
Abi B mi?
İkinci çözümlerde çözdüm.
B'de doksan.
Şu beşli açılım kaç?
B kitapçığında doksan cevap.
Ama sen cidden Sayılar aynı.
yüz seksen geliyordu.
Sen beni duymuyor musun?
Kanka beşli açılım.
Ama farklıymış galiba.
Sayılar aynı diyor. üç, dört yok ki orada.
Bu doksan.
Aynen.
O B'lerde A'larda farklıymış.
Bunlar farklı.
Bir de ben yüksek alıyorum yüksek. Aha.
Oğlum siz aynı yerde oturmuyorsunuz ki. <laughs>
Yok zaten ben kafamı kaldıramadım ki.
Sen ne çekiyorsun?
Kanka burayı ayrı çarpıyorsun,
Vlog yapıyorum ben.
Ne bu da?
burayı ayrı çarpıyorsun, sonra topluyorsun.
Sınav haftası vlog.
Ha.
doksan doksan. Bizde nasıl geliyordu biliyor musun?
Baba doksan iki alıyorum ben.
Ee,
doksan iki mi?
Bana öncekiler.
Ha?
Son soru.
Vay anam vay! Ve tebrik ettim. Heyecanlandım.
Şey diyordu ya e, sonsuz çözüm var diyen soru.
ha, doksan doksan geliyordu onlar.
Evet.
doksan doksan geliyordu ama
B miydin sen?
doksan doksan geliyordu.
Alt taraf sıfır yapacak. Abi bu işi biliyor mu çocuk?
Eksi üçlü bir şey hatırlamıyorum ya.
Çünkü o zaman da şey rank ile şey eşit oldu.
Sen eksi üçlü bir şey hatırlıyor musun?
Ben de doksan yapmış olabilirim.
Ya.
Ya ben onu yüz seksen yaptım.
Ben de.
Ama ama şey hatırlamıyorum.
Ama çarptım ya.
Soru ben geçtim. İlk üç soruyu direkt geçtim.
yirmi artı iki yüz. Evet doksan olmuş.
Hatırla dedim. Geçtim direkt.
Bok gibi Kursa gitmeyelim.
Sıfır aldık.
doksan iki alıyorum. doksan.
Tekrar bir aradayız Kaan Bey. Ben biraz ağladım ve Kaan beni motive etti.
Sınavım çok iyi geçti.
Şimdi yemekhane. Biraz yemekhanemiz hakkında bilgi verir misin? Yemek ne kadar mesela?
Çok pahalı ama güzel yemek veriyor.
Biraz pahalı gerçekten ve böyle saatleri var. Böyle otomatlar. Sıraya bakın, kuyruğa bakın.
Çok kuyruğu var.
Yes. Evet arkadaşlar, bugünkü yemekhanede mantı, etli türlü, tarhana çorbası, iki tane mandalina var. Ve biz bu yemeğe ne kadar verdik?
yetmiş lira.
yetmiş lira. Sizce pahalı mı, yorumlarda yazın. Ekmek ve suyumuz da var. Sonunda G S F'deyiz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi dün e, maç olduğu için Kaanların yenmişler. Ve daha demin şeye bakıyorduk. Fenerbahçe'nin resmi hesabından. Bak göstersene. O kadar komik paylaşımları var ki. Şuna bakın. <laughs> Bu hesabı kim yönetiyor?
Admin beni bul.
Neyse yemek, yemek hakkında konuşalım biraz. Yemek güzeldi. Mantıları hiçbir zaman güzel olmuyor ama türlüsü bayağı güzeldi bence. Tek içindeki ne bütün sebzeleri koymuşlar.
Evet.
Mandalinaların bende iyi çıktı, Kaan'da kötü çıktı.
Ben de hepsi ekşi.
Ben ona verdim. Sonra çorba bayağı iyiydi bu arada.
Yemekhane önermiyorum.
Çorba bayağı iyiydi.
Evet. Bence biraz katı gibi de.
Paşam çok su şey içtiği için böyle su gibi.
Öyle işte.
Şimdi ders vakti.
Şimdi işe, işe çalışacağız.
Ders çalışmam lazım. Ders çalışmaya geldim ben. Acilen ders çalışmam lazım.
Malzeme.
Malzeme çalışacağız. Ve kalkülüs çalışacağız.
Yüzlerce slide.
Ve S Q L çalışacağız. <laughs> Bir sürü şey var.
Hala ağlıyor.
Sen ne yapıyorsun şimdi?
Hiçbir şey çalışmayacağım galiba, yatacağım ben.
Hayır, çalışacaksın. Daha çok erken.
Çalışmayacağım.
Çalışacak. Bunu süreceğim. Evet arkadaşlar. Ee, kütüphaneden çıktık çünkü acıktık. Ee, şimdi İyaş'tayız. Bugünkü verim hakkında bir yorum istiyorum.
Ne?
Bugünkü ders çalışma verimimiz hakkında bir yorum.
Hayatımda ilk kez bu kadar verimli çalıştım. İlk kez yapay zekayı bu kadar verimli kullandım.
Evet bu arada arkadaşlar. Google Gemini miydi? Gemini diye mi okunuyor?
Eminim.
Gemini çok iyi bu arada ve bir yıl boyunca e, öğrencilere ücretsiz ve bunu hani yok ya falan deyip geçiştirmeyin, cidden çok çok işe yarıyor. Arkadaşlar çekime kızarlar mı? Çekime kızarlar mı?
Ne bileyim ben filan çalışmıyor. Bence de kız.
Kızmazlar. Nereden bilecekler? Nereden bilecekler ki? Ya so yani.
Kamera bana geçti.
Tamam bak çek işte beni.
Tamam, ah, oldu.
Öyle değil aşkım. Düzgün çek ya.
Bak bir daha. Tamam.